Aşağıdan bir şey süzüldü. Kardeşim. Emnim 50, 50, şimdi 50, 50.
Şu altında acıları yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Dans ettiğim bir tane videom var mesela. Bunu ifşa ifşa diye paylaşmış bütün sayfalar. Hay ben sizin ifşanıza.
Eskiden çay 5 TL'ydi, şimdi olmuş 25 TL. Atana atar, gidene gider. Ciao, ciao. Buyurun gelin beraber olsun.
Bazen diyorum ki ne olacak söyle gitsin. Sonra da diyorum ki söyleyince ne olacak sus gitsin.
Halil. Arene bakan değil anneciğim.
Evet anne, oyun oynarık.
Sen bana mutluluğu çok gördün güzelim. Lay lay lom.
Benim mahallemde bana kimse bir şey yapamaz. Bedel ödüyoruz bedel Bil hocam.
Anne, valizimi hazırladın mı? Bedel ödemeye gidiyoruz.
Bugün dükkana farklı bir tarzı olan bir müşterimiz geldi. Dikkatimi çekti. Videonuzu çekebilir miyim dedi. Tabii ki çek dedi. Ünlü olur muyum dedi. Deneyeceğiz dedim.
Hareketimi düzeltmek istiyorsan söyle bana. Duruş hareketi. Senin bildiğine bırakıyorum.
Açıldım. Of ya, sinirim bozuldu. Çevirdim yanlışlıkla. <laughs> Neyse.
Yerde ekmek gördüğümde al oğlum üstte koy kuşlar yer derdi. Ama
Bir kara gözlüye vurgunum Ankara. Yüreğim yara, bu bahtım kara, yansın Ankara.
Gece gece nagıl yaparken çek. Bim'de 2.90'a satılıyor. Hazır alıp yiyebilirsiniz. Çok güzel. Çok güzel. Alın yiyin. Çok güzel.
You love me, Give me all his money, that Gucci Prada come be my sugar daddy. He love me, he give me all his money.
Kanka bugün atasözünü ne?
Kanka Acun Bey biliyor musun?
Tabii ki biliyorum. TV8'de.
Adamsın. Kanka onun en sevdiğin yemek ne?
Bilmiyorum. Baklava?
Salak mısın kanka? Lahmacun.
A.
Lahmacun.
A.
Lahmacun.
A.
Oho.
E.
Uhu.
O. A.
Aha. Ah. Kanka. Neden hazır gibi bakıyorsun ya?
Çünkü Haziran'da doğdum.
Oha. Ah, dur Allah aşkına lütfen ya, Allah Allah.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Şimdi de şey aklımdan çıkmıyor. Şöyle yapıyor ya.
Neden bu kadar çekici ve seksisin demişsin. Allah vergisi, benlik bir şey yok kardeşim.
Ben bu zamana kadar hiçbir zaman yayında ne bağırdım, ne bir şey yaptım ama yeter ya. Ben de insanım, anlıyor musunuz? Ya mö yazmayın şuraya.
Tanrım dayanabilir miyim buna? Yardım et çıkar lütfen.
Kanka.
Sana bir espri yapayım mı kanka?
Yap.
En temiz meyve hangisi?
Hangisi?
Kiraz.
Bugün çarşıdayım. Yanıma beyaz tişört giyen biri geldi. Tabii ben de bu tişörttenim. Kulağıma eğildi, dedi ki: "Amına Şego, Şego." Ben de dedim Pablo, Pablo.
Sen bu babamdan parayı nasıl alıyorsun la?
Ana damardan gireceksin bak şimdi.
Al bakayım hadi, nasıl alıyorsun?
Baba sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle oğlum.
Ayakta ölmekten diz üstünde yaşamak da onur vericidir.
Aslan oğlum benim. Al.
Teşekkür ederim baba.
Nasıl yapıyor? Endamınla yürü, boy herkeste var.
Hadi lan yürü de bu endamını göreyim bakayım, hadi yallah.
Allah Allah. Getir lan 50'sini.
Hayırdır kardeş? Alay da gelse değişmeyiz bu saatten sonra. Benim adım Mükremin Gezgin. Ben TikTok'un babasıyım, babası. Erkek gibi erkeğim, erkek.
Bana demişsin ki güzel kardeşim, abi çok sempatiksin ya. Kardeşim gözlerim mi gör senin? Benim nerem sempatik? Benim nerem sempatik ya, sen daha tatlısın.
Nuri abi çok gevreksin. Bir gün ne yaptım biliyor musun?
Açıkçası hiç umurumda değil.
Şirin abla makineye elbise atmayı kimden öğrendin? Yasin bu devirde bilmeyen mi var makineye atmayı? Ne güzel makineye atıyorsun elbiseleri Şirin abla. Teşekkürler. Kapıya bak kız, her şeye ben mi yetişeceğim, yeter ya.
Yağmur?
Efendim abi.
Niye kaçıyorsun?
Abi ilk defa kapıyı açıyorum da korkuyorum.
Ya sen büyüdün de abine kapı mı açıyorsun? Bak sana Fanta getirdim. Sen çok seversin. Oy mışılım.
Bunu al geri gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört kara rüyamda anca. Ha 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 ha.
Aman da kim uyanmış? Oy, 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 oy.
Selam. Burada bana kötü yorumlara söylüyorum. İtler ürür, kervan yürür. Tam gaz ileri gideceğiz biz de şimdi. Tam gaz. İtler ürür. Yani bana kötü yorum yapan siz itler ürürsünüz. Biz yolumuza bakar gider son gaz. Okey mi? Siz bana kurban olun. Ben ayda olsa, TikTok'ta çeksem, dua mezarlığa gidip dua etsem, siz ne yapıyorsunuz? Karı kız peşinde, orada burada aşna fişnedasınız. Siz de gidin de bir dua edin. Ben hiç olmasa gidiyorsam, TikTok çıkıyorsam, dua ediyorsam ne mutlu bana. Siz onu bile yapmıyorsunuz bile. Gafiller bile. Bile gafiller bile zıllıklar. Siz onu da yapmıyorsunuz. Ben az da çoksa bunu da yapıyorum. Ben elhamdülillah Kur'an'ımı da okurum. Bu işi de yaparım. Siz ne yaparsınız? Anca burada karı kız peşindesiniz. Yürün oğlum, yürün oğlum.
Aşık oldum bırdiga, onun adı Gülseda.
Besti libe akımını.
Kanka, bedelini ödeyeceksin.
Sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın.
Karısının bir tanesi. Çat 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 çat.
Sevmedim deme bana bana.
I'm get the whip tonight, with a pussy yeah.
Kenetlenmişsin kalbime ilmek ilmek.
Sus.